Herkese merhabalar. Ben Eyüp Kemal Sevinç. Korkmaz Air Max ile havalı tariflere hoş geldiniz. Efendim, lezzetli bir börek yapıyoruz. Peynirli baklava böreği. Hazırsanız başlayalım. Efendim, peynirli baklava böreği olur mu demeyin. Korkmaz Air Max'la yaptık ve oldu. Siz de bu tarifi hem çocuklarınızla hem de sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın.